Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Hayatımdaki herkes benden gitsin, sen gitme. Herkes beni üzsün, sen üzme. Başım dara düştüğünde etrafımda yüzlerce kişi olsun ama sen benim yanımda ol. Gözümden akan ilk gözyaşı damlasını sen gör. İkinci gözyaşı damlasını sen yakala. Üçüncü gözyaşı damlasını sen durdur. Neden biliyor musun? Çünkü sen benim vazgeçilmezimsin.
Bir kızım olacak, sana benzeyecek. Adını sen koyacağım ama sevmeyecek. Ona öğreteceğim, məsləhət vereceğim. Gəlib kırmayacağım, hem de
Eğer bir gün gidersem belki iki dünya bir araya gelir ama bırak sen benimle yan yana gelmeyi, kendine bile gelemezsin.
Sen beni hak etmedin, zavallı masum.
Kariyerini bitireceğim lan senin ben burada bugün. Öyle bir şey. Ne haber lan babalık? Ne haber lan evlatlık?
O benim her şeyim. Sie fragen, welche Frau benim. Du bist die einzige.